Perfect Gamer'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Diğer bölümde sorun çıktı diye ben de bu başka bir bölüm açtım. Oradan oynuyorum. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Gidelim biraz odun toplayalım. İlk önce bir ev yapalım. Sonradan maden avı ya da değişik değişik evler yaparız. Altta beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk bölümde maden avına girmiştim. Orada sorun çıktı. Bayağı bir demir toplamıştım. Demirlerime de yazık oldu. Şimdi yeni bir maden avına gireceğiz. Yine de sizden özür diliyorum. Ya, elle de bu odunla çok zor kırılıyor. Gidelim bir tane crafting table. Hemen koyalım crafting table'ımızı. Bir tane balta yapalım. Kapı yapalım. Bize çok lazım olacak. Şimdi alalım bunu. Burada kalmasın. Biraz daha odun toplayalım. Gidelim hemen. Birazdan akşam olur. Arkadaşlar yorumlara atın neler çekeyim, hangi oyunları oynayayım. Sizin istediğiniz oyun varsa onları seçeyim, oynayalım. Kaç odunumuz var? 12 odunumuz var. Biraz daha toplayalım, gidelim hemen. Hemen gidelim arkadaşlar. Gidelim, odun yapalım biraz. Hemen hemen hemen. Bayağı bir odunumuz oldu. Hemen başlayalım ev yapmaya. Değişik değişik odunlar kullanacağız.
Diğerinde iki katlı demiştim, bir katlı yaptım. Şimdi iki katlı yapalım hemen. Kapımızı da koyalım. Şöyle bir tane de merdiven atalım. İkinci kata ulaşacak bir merdiven de yaptık. Bize koyun lazım. Gidip koyun da keselim. Koyundan yatak yapacağız çünkü. Üçüncü bölüm nasıl desem pazar günü atarım belki. Üçüncü bölümde de maden avı yapacağız. Maden macerası. Şimdi gidelim biraz daha su keselim. Tahtamız bitti.
Hemen ikinci katımıza da başlayalım. Birinci temeli attık, ikinci de. Aha, koyun buldum. Sen de gel bakayım bebeğim. Daha var mı? Daha var mı? Daha koyunumuz yok ama buluruz elbet. Koyun beti değil ya. Teyze. Abi. Ya da şey yapmayalım. Nasıl desem, teras, bu katta teras yapalım. Buraya çıkıp dışarı bahçeyi izleriz. Dışarıda ne olup bittiğine bakarız. <laughs> Ve bitti. Şimdi düzenleyelim buraları. Dur, buraya bir tane crafting table koyalım. Hemen aşağı inelim. Yok. Yani sandık yapalım. Sandık işimize çok lazım olur. Bir tane daha balta, bir de kazma için yeterli şeyimiz yok. Bir tane bundan alalım. Hemen kazma yapalım. Şimdi bundan koyun buldum. Kılıç yapmayı unuttum. Şimdi birazdan gidip gene kılıç yaparız. Şimdi yatak da yapalım. Gece rahat rahat uyuruz. Bir türlü çıkamadım ya. Hemen bir tane daha yatağımızı alalım. Serinde yatarız, mis gibi hava.
Şimdi birazdan aşağılara inelim madene doğru. Taş toplayalım çünkü şey yaparız, baltamız hemen bitiyor. Tahta balta olduğu için. Taş balta daha uzun süre dayanıyor. Bu çok az süre. Bir de taş balta hemen kırıyor. O kadar da hızlı değildi. Ama bu çok yavaş kırıyor. Ona inat oluyorum.
Şimdi birazdan oyunu durduracağız.
Şimdi evimize gidelim.
Ve durduruyoruz oyunu şu an. Tekrar hilemize dönüyoruz. Bu oyunda
Akşam olacak, akşam olacak.
o kutucuğa tekrar yazıyoruz ve Next Game diyoruz.
Hemen eve gidelim, bunları da alıp.
Buradaki sayıların hepsini aşağı indiriyoruz.
Hemen eve, hemen.
Hepsini yapmak
Örümcekler geliyor, zombiler geliyor.
CTRL A tuşunu kullanabiliriz. Aşağı şu tuşla indiriyoruz. İndirdikten sonra tekrar hepsini CTRL A yapıp Enter tuşuna basıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi ayarları yapıyoruz.
3. bölüm görüşürüz.
Buraya.